Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf fizik ders kitabı sayfa 136'daki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfamızda 8, 9, 10 ve 11. sorular mevcut. Şöyle 8. sorudan başlıyorum arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Kumun üzerini tekrar düzeltiniz. Tuğlaların yanda verilen şekil 2 ve şekil 3'teki gibi kuma bırakılmaları durumunda kuma batma miktarlarının ne olacağı ile ilgili hipotezlerinizi aşağıdaki alana yazınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Şekil 2 A ve B eşit miktarda batar. Çünkü tuğlalar görüyorsunuz aynı gibi görünüyor. Şekil 3 A tek başına daha az batar. B artı C üst üste B altta. B çok daha fazla batar. Sebep B'nin üzerine C'nin ağırlığı da bindiği için B'ye toplam kuvvet 2 katına çıkar. Aynı temas alanında basınç 2 kat olur. B artı C ikilisi kuma çok daha derin batar, gömülür. A ise sadece kendi ağırlığıyla batar, yani normal miktarda batar diyebiliriz arkadaşlar. 9. soru. A ve B özdeş tuğlalarını şekil 2'deki gibi içinde kum bulunan kaba aynı anda ve yavaşça bırakınız. Tuğlaları yavaşça kumun içinden çıkarıp tuğlaların ne kadar battığını cetvel yardımıyla ölçünüz ve sonuçları tabloya not alınız. Kumun yüzeyini düzleştiriniz. Daha sonra B tuğlasının üzerine özdeş C tuğlasını şekil 3'teki gibi bırakınız. Tuğlaları kumun içinden yavaşça çıkardıktan sonra her iki durum için tuğlaların kum içine ne kadar battığını cetvel yardımıyla ölçünüz ve sonuçları tabloya not ediniz demiş. Tabloyu vermiş. Deney sonucunda tuğlaların batma miktarları için ne söylenebilir? Basınç ve tuğla ağırlıkları arasındaki ilişkiyle ilgili yaptığınız çıkarımlarınızı aşağıdaki alana yazınız demiş arkadaşlar. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Tabloyu da dolduralım. A tek başına yaklaşık 2 santim batar. B tek başına yaklaşık 2 santim batar. B artı C üst üste burada yaklaşık 4-5 santim kadar batma olayı olur arkadaşlar. Çıkarımımız aynı temas alanında ağırlık 2 katına çıkınca batma miktarı da yaklaşık 2 katına çıkar. Basınç arttıkça batma artar. Basınç uygulanan kuvvet ile yani ağırlık ile doğru orantılıdır. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Soru 10. Kumun üzerini tekrar düzeltiniz. Tuğlaların yanda verilen şekil 4 ve şekil 5'teki gibi kuma bırakılmaları durumunda batma miktarları ile ilgili hipotezlerinizi aşağıdaki alana yazınız.
Cevabımız şöyle arkadaşlar 10. soruda hipotezimiz tuğlaların kuma temas eden yüzey alanı B'nin alt yüzeyi ve toplam ağırlığı A artı B her iki şekilde de aynı olduğu için şekil 4 ve şekil 5'teki tuğlaların kuma batma miktarları eşit olacaktır. Yani üsttekinin yan olması, düz olması çok da etkili değil arkadaşlar. Ağırlık ve temas yüzeyinin aynı olması batma miktarının eşit olmasına sebep. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Ve son soru 11. soru arkadaşlar. Tuğlaları kumun üzerine şekil 4'te olduğu gibi, görüldüğü gibi aynı anda ve yavaşça bırakınız. Tuğlaları yavaşça kaldırıp tuğlaların kumun içine ne kadar battığını cetvel yardımıyla ölçünüz ve sonuçları tabloya not alınız. Kumun yüzeyini düzleştiriniz. Özdeş iki tuğlayı kap içindeki üzeri düzeltilmiş kum üzerine aynı anda ve yavaşça şekil 4'te görüldüğü gibi bırakınız. İki tuğlayı yavaşça kaldırıp tuğlaların kumun içine ne kadar battığını cetvel yardımıyla ölçerek sonuçları tabloya not alınız. Aynı şeyi mi okuduk ya? Tuğlaları yok, okumadık herhalde aynı şeyi. Evet. Sorumuz böyle. Cevabımız arkadaşlar zaten çok kısa. Tabloda tuğlalar ve batma miktarları isteniyor bizden. Şekil 4'te tuğlanın batma miktarı 4 santim. Şekil 5'te tuğlanın batma miktarı 4 santim yaklaşık olarak arkadaşlar. Çünkü her ikisinde yüzey alanları ve ağırlıkları aynı demiştik. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Sayfamızda başka soru kalmadı arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiş oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.